Balıklar var.
Evet, küçük küçük.
Marka. Yani.
Evet anneciğim bak. Çok güzel.
Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayınız. He? Bu kadar uzun değildi ki bu. Nasıl bu kadar uzun yaptı? Hı?
O misinalar nerede?
Hı?
O elindeki misinalar nerede? Oltamızı attık. Artık yağ nasip diyoruz.
<laughs> Hmm, bekliyoruz.
Yani. Çok balık var ama bakalım büyükleri gelecek mi?
Evet. Bir sürü yavru var. Çektim ben zaten.
Hmm.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
<laughs> Evet dedim ya anne.
Hadi bir ısır bakalım.
Ben atayım mı?
Isır.
Bir de attım mı?
Oo, yarasın.
Dişimden dolayı
Çekivereyim dedim sana.
Anne hatırlıyor musun? Bir ara denize gitmiştik.
Oo, yarasın.
Orada çocuklar denize atlayarak video çekiyordu.
Yap böyle suyunu çektir, ısır gel.
Hep o gözümün önünde biliyor musun?
Evet.
Takım elbiselerle. Geçen sene de işte değil mi de?
Evet, geçen sene. Geçen sene şeye o şeye gitmiştik işte.
Hmm. Bir, bir kere gittik zaten Dardanas'a.
Ee, hı, aynen aynen bir kere.
Onları gördük orada.
siz bir şeyler diyorsunuz.
Ay şu buradan ta oraya kadar yürüyerek gittik ya, düşünsene.
Hı.
Evet. Baba dağ yok.
Daha yok.
Dağ mı denir ona? Ne denir ona?
Tepe.
Dağ.
Tepe. Dağ, tepe.
Tepe.
Ee, aynı şey işte.
Tepe yok.
Aa düşüyor.
Baba akü yok. <laughs>
Valla kamera var önümüzde.
Nasıl yok? Komple yok.
Ben hiç inanamamıştım orada tepesine kadar çık.
Aa, bu ne ya?
Anne.
Ha.
Şey sinek konmuş.
Oğlum insanın ne işi var?
Anne hep diyordum. İyi ki ne diyordum. Keşke.
Balıklar benden sorulur.
<laughs> Ne yapıyor?
Balık işi bizde.
Ömer.
Hı.
Tutacağız mı balık sence?
Şu.
Vallahi.
Hı hı.
Aferin oğlum. Ömer tutacağız diyorsa demek ki tutacağız Ayşe.
Söyle hadi söyle. Söyle. <laughs> Hevesim kaçtı.
Kesin kaç.
Ne olmuş? Bunda,
Söyle bak. Açtım.
bunda dört tane iğne yok, bunda üç tane varmış.
Alabilir miyim? Balıklar benden sorumlu.
Öyle dedin ya, korkuyorum şimdi artık. Şeye binmeye, bota binmeye.
Gerçekten hayatım ya.
Kapaklar burada zaten.
Yani. Zaten açtıkları an biz aşağıda. <laughs>
Allah.
Siz bota burada mı bineceğiniz?
Ya biz bir düşündük de.
Ben düşünüyorum.
Hayır olmaz.
Ben şuraya gidecektik. Bak orası çok güzel. Esas balıklar orada.
Hmm, kayanın dibinde.
Aha. Orası. Aysu bir tane de olta sana yapayım mı? Atacaksın mı?
Aha.
Bir olta sana yapayım mı?
Yok sağ ol. Balıklar şu an elinde yani.
Vallahi yapayım kız. Dur.
Ömer Reis rastgele.
Hı.
Güzel.
Teşekkür ederim diyebilirsin.
Yok.
Kısaca sağ olun.
<laughs> Balığın bol olsun. Biz de hepsini yiyelim.
Gelmez ki buradan.
O kadar umutsuz.
Bu kadar umutsuz. <laughs>
Ay anne, elimin dibine geldi balıklar.
Evet anneciğim, çok küçük balık var orada. Bir sürü.
Adamlar umutsuz.
Baksana.
Bunları götürelim, evde besleyip büyütelim bence.
Aynen. Buranın şeyi de çok yumuşak, değişik.
Götürün akvaryuma atın.
<laughs> Evet.
Ben tutayım mı baba?
Hı hı.
Çok iyi ya buralar değil mi?
Çok güzel. Ömer bizim nereye? Ömer. Nerede bizim nişancı?
Orada.
Aynen. Kapıları kilitledik mi? Araba kapıları.
Allah. Ama çekmiyorsun değil mi?
Niye? Niye?
Ya baba.
Koş koş. Koş. Kim koştu? Ne oldu? Güzel misin?
Kimi sen koşturdun beni. Ama ne?
Hı?
Japon yazıları yazıyor.
Valla.
Ha, okuyamıyorum.
Tüp burada mı kız?
Hı.
Aa, şey yapalım bunu. Tamirleyelim bunu.
Al, al hayatım.
Ne diyorsun Ayşe?
Çekiyorum.
<laughs> Çek.
İki. Allah Allah. Hayatım bu dudak payı mı? Kurban olayım ya.
Aşkım şey az kalmış galiba.
Olsun koydu bir çay içelim ağız tadıyla ya. Yani az kalmışsa. Ne yapayım? Evet tutuldum.
Selam.
Bak insanlar karşıya dolmuşlar. Ömer en güzel mekan bizim mekan, ben sana söyleyeyim.
Baba.
Sakın kimseye söyleme orayı, tamam mı?
Neden?
Hı hı.
Ya bırak kimse gelmesin işte, biz varız. Yeter.
Az önce çocuklar şey diyor. Aa, en güzel yeri kapmışlar ya diyor.
Yapma ya. <laughs> Eşek sıpaları. Ama Ayşe Hanım beğenmedi. Ne yapacağız?
Aa, şükür karantinadan çıktık aylar sonra.
Baba vallahi yakınımıza geldi olta.
Mekanımıza geldik.
Geldi mi? Çok şükür.
Baba olta yakına geldi.
Bir daha göstermesin Rabbim.
Çekeyim mi?
Kapatıyoruz şu an.
Gözlerinizi kapatın, kulaklarınıza dikkat edin.
<laughs>
Ben sağlakım ama ne hikmetse solla atıyorum, sağla atamıyorum abi.
Mümkünse bir ağaç altına, bir koru altına gir.
Olsun anne ya yine de.
<laughs> Yine, yine de umut var.
Arkadaşlar. Bak. Yine de. Geldim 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 geldim. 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 Geldim arkadaş. Geldim.
İstersen size de bir takım yapayım.
Sağ olun, gerek yok.
Gezer.
Yok.
Tamam.
Gezer ye. YouTube'a abone olun.
Yürü.